Şehrimize güzel bir iş yerinin açılışına şahitlik ediyoruz. Biz kendilerine bol kazanç diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. İnşallah güzel şeylere imza atarlar. Modernize olmuş, daha hoş görünümlü, albenisi olan iş yerlerine de ihtiyacımız var. Biz kendilerine bu iş yerini açtığından dolayı kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Bol kazanç diliyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Düzgün bir şey yapacağım.
Hayırlı olsun.
Şimdi şeyi dekoru yetiştiremedim. İşte bu hafta bitireceğim inşallah.
Olur.
Plaklar falan duvarlar güzel.
Eksiklerimiz
Kültür olarak ihtiyaç olan şeylerdir. Nezih yerlerin açılması katkı sunan bir şeyler. İnsanların huzur içerisinde daha güzel şeyler görebilme imkanı sunar.
İnşallah.
çok güzel, hayırlı olsun, görelim.
Üst katı da görün bir. Bak orada.
Gidesin, kazancı bol olsun. Güzel olmuş, temiz olmuş.
İnşallah.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Allah bol kazanç. Yani bunlar ihtiyaç olan şeyler.
Anlattığınız
Bu şehirde insanların huzur içerisinde, güven içerisinde, temiz bir ortamda bir takım yerlerde oturup kalkabilecek imkanı olmalıdır.
Evet.
Değişik kültürün de oturması lazım.
Evet.
Aşıklık kültürümüz var.
Tabii ki.
Sözlü kültür Allah utandırmasın.
insanlar da böyle bir yer arıyor. Amin.
Evet.
Hayırlı olsun.
Sinan zaten yıllardır Kars'ta iyi müzik yapan bir arkadaşımız.
Doğrudur.
O bir hoca senin de öğretmen misin zaten? O da konservatuarın ilk mezunlarından.
Doğrudur. Çok güzel. Allah hayırlı
Yani o da çok
Allah
etsin.
iyi.
utandırmasın.
Onlarla birlikte bir de şiir dinletsin.
Allah utandırmasın.
Allah bol
Başımız üstüne sağ olun.
Sizin anlattığınıza göre burası size ilerleyen tarihte küçük gelecek.
kazanç versin.
Daha büyük mekana ihtiyaç olacak inşallah.
İnşallah yani keşke öyle bir şey olur. Ha, ilk etapta tabii yani amacımız o olabilir tabii ama ilk önce burada bir Allah Allah.
Kalabalığa hitap etmezse bile ilerleyen günlerde yeterlidir. Maşallah YeniMekan değişik bir ihtiyaç olan şey. Böyle kafeterya, hastane tarzı bir yer. Hayırlı olsun. İnşallah ilerleyen zamanda arkadaşımıza bu iş yeri küçük gelecek. Daha büyük bir mekan ihtiyaç olacak inşallah diyoruz. Allah hayırlı müşteriler versin diyoruz.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Allah utandırmasın.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah bol kazanç versin.
Emeğinize sağlık, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kolay gelsin.
Allah başarılar versin.
Teşekkürler.
Hayırlı müşteriler versin Allah.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.